Herkese merhabalar. Bugün sizlerle kendimizi birazcık şımartacağız. Vücudumuza da karbonhidrat yükleyeceğiz. Makarna tadında, börek tadında harika bir makarnalı börek yapacağız. Hadi gelin birlikte başlayalım. Makarna böreğimiz için ilk olarak makarnalarımı haşlayacağım. Kaynayan suya şu şekilde bırakıyorum. Makarnamız haşlanırken şimdi de kıymalı iç harcımızı hazırlayacağım. Tavamızın içine birazcık sıvı yağ ilave ediyorum. Kıymamı tencereme atıyorum. Kıymamız hafif kavruldu. Şimdi soğanımı ilave edeceğim. Birazcık da soğanla kavuracağım. Sizler de bu tarz tarifleri seviyor musunuz peki? Eminim makarnayı hepiniz seviyorsunuzdur. Size özel hazırladım bu tarifi. Sosunu da ilave ettim. Şöyle bir karıştıracağım. Biraz kavrulduktan sonra inmesine yakın da maydanozumu ilave edeceğim. Birazcık makarna suyumdan kıymama ilave edeceğim. Kıymalı harcımın içine biraz daha güzel olsun, bolca akışkan olsun diye üç kaşık makarna suyumdan ilave ettim. Şimdi bu arkadaşa hemen börek sosu hazırlayacağım. Bunun için bir bardak sütümü karıştırma kabıma ilave edip üç adet de yumurtamı ekliyorum. Önce biraz çırpacağım. Diğer malzemelerimi sonra ilave edeceğim. Şimdi yoğurdumu ilave ediyorum. Birazcık da zeytinyağı ilave edeceğim. Şöyle yarım çay bardağı olsa yeterli bizim için. Şimdi aşıkları buluşturacağım. Hazırlamış olduğum sosumla makarnamı bu şekilde birleştireceğim. Bakar mısınız? Sosumla makarnamı şöyle bir güzel karıştırıyorum. Makarnamızı sosla buluşturmuştum. Yalnız on dakika sosunu çekmesi için dinlendirdim. Şimdi borcamımın içine hemen birazcık sıvı yağ sıkacağım. Sonrasında en alt tabanına bir adet yufka sereceğim. Şu şekilde borcamımın tabanına yufkamı seriyorum. Biraz şöyle düzeltelim. Birazcık sosumdan yufkamın üzerine dökeceğim. Bu kadar yeterli. Diğer yufkamı da bunun üzerine sereceğim.
Yine sosumdan dökeceğim bu katına da. Şimdi var ya, en eğlenceli kısmındayız. Hazırlamış olduğum makarnamı tümüyle yufkamın üzerine döküyorum. Şöyle bir yayalım. Hemen üzerine kıymalı iç harcımı dökeceğim. Şöyle her yerine bir yayalım bunu. Kaşar peynirimi de tüm malzememin üzerine ilave ediyorum. Şöyle bolca döküyorum bunu da. Hemen yufkamı kapatıyorum şu şekilde. Kalan kısmını da kapatıyorum. Ayırmış olduğum sosumdan yufkamın üzerine dökeceğim. Şimdi yufkamızın son katını da kapatacağım. Üzerine susamımı ekeceğim. Bolca döküyorum ben, susamı çok seviyorum çünkü. Dilerseniz çörek otu da dökebilirsiniz. Tercih sizin, elinizde ne varsa. Böreğimiz hazır. yüz seksen derecede önceden ısıtmış olduğum fırınımda kontrollü bir şekilde böreğimin üzeri kızarıncaya kadar kızartacağım. Kontrollü bir şekilde diye şundan dolayı diyorum. Her fırın bir olmaz. O yüzden ben süre veririm size. Siz de o süre zarfında bakmazsınız falan, böreğiniz yanar. O yüzden o açıklamalara dikkat ediyorum. Şimdi fırınıma vereceğim. Makarna böreğimiz kızardı. Hemen fırından alıyorum. Şuna bir bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş. Mis gibi kızarmış vallahi gerçekten. Çok nefis kokuyor. İnanılmaz güzel kokuyor. Ancak on dakika dinlendireceğim. Siz de ben de sabredeceğiz.
Ee, benim on dakikam doldu. Böreğim hazırlandı. Sizler de bu tarifimizle kendinizi şımartabilirsiniz. Ben daha fazla dayanamayacağım. Hemen tadım yapacağım. Bir parça alacağım. Hmm. İnanılmaz güzel. Instagram sayfamı takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.